Çok hızlı 10 soru soracağım. Kaç tanesine evet dediğinizi lütfen not alın. Bir buluşmaya gitmeden önce orada neler söylemeniz gerektiğini, ne konuşmanız gerektiğini sürekli düşünüyor musunuz? Önünüzde bir proje varken, bir iş üstündeyken nelerin ters gidebileceği çok sık aklınıza geliyor mu? Kafanızdaki birçok senaryo sebebiyle, birçok olasılık sebebiyle geceleri uyumakta zorlanıyor musunuz? Pek çok kez ya olursa, ya başıma böyle bir şey gelirse gibi sorularla meşgul olurken kendinizi buluyor musunuz? Bir muhabbetten ayrıldıktan sonra sürekli acaba şöyle bir şey dediğinde bunu mu demek istemişti gibi insanların kelimelerinin altından gizli anlamlar çıkartmaya çalışıyor musunuz? Sürekli benzer hataları tekrarlıyormuşsunuz gibi geliyor mu size? Çok eskiden yaşadığın, utanç verici olduğunu düşündüğün bir hatıra sürekli aklına geliyor mu? Biri hoşunuza gitmeyen bir şey yaptığında sürekli orada takılı kalıp onu düşünmeye devam ediyor musun? Ara sıra kendi zihninde kaybolmuş gibi hissediyor musun kendini? Yani ortamda olup bitenleri kaçırdığın, kafanın içinde başka bir dünyada yaşıyormuş gibi hissettiğin anlar oluyor mu? Son soruda kötü olasılıkların hiç var olmadığı, kötü ihtimallerin olmadığı hayaller kurmakta zorlanıyor musun? Buraya dikkatli dinleyin lütfen. Bir sınıftasın, hoca bir şeyler anlatıyor, dinlemek, öğrenmek istiyorsun, orada odaklı kalmak istiyorsun, hocaya odaklı kalmak istiyorsun ama arka sırada iki kız var, sürekli fısıldaşıyorlar, sürekli kıkır kıkır gülüyorlar, bir şeyler söylüyorlar. Hocaya odaklı kalmakta zorlanırsın değil mi? Şimdi bu iki kıza geri döneceğim. Dünyanın en zor sorusunu soruyorum size. Düşünmeyi bırakabilir misin? Yani tam şu anda bu videoyu izlerken belki videoyu durdurabilirsin de. Düşünmeyi bırakabilir misin? Yani hiçbir şey düşünmeyeceksin. Peki eğer bunu başarabildiğini düşünüyorsan, yani bir şey düşünmezken aklından neler geçiyor? Hiçbir şey düşünmüyorum ki derken bile o hiçbir şey düşünmüyorum ifadesi aslında bir düşünceden ortaya çıkıyor. Yani düşünceyi bırakmaya çalışırken bile aslında bir düşünceyi kullanmak, bu biraz çıldırtıcı bir döngü gibi. Düşünmeye o kadar alışığız ki biz, araştırmalara göre bir insanın zihninden günde yaklaşık 60 bin düşünce geçiyor. Bu da her saniye farklı bir düşünceye maruz kaldığımız anlamına geliyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Yani şu zihin aslında gün içinde yaşamımız boyunca neredeyse hiç boş kalmıyor. Fazla derine inme, fazla düşünmeye yol açar ve fazla düşünmek aslında var olmayan sorunlara yol açar. Birazdan söyleyeceğim şeyi hemen hemen hepimiz yapıyoruz, yaşıyoruz. Ama itiraf etmesi o kadar zor ki söylerken hepsini muhtemelen teyit edeceksiniz. Evet, maalesef ben de yapıyorum. Ucundan da olsa biraz bunları yapıyorum diyeceksiniz. Karşımıza çıkan her durumu, karşılaştığımız her insanı değerlendiriyoruz ve yargılıyoruz. Geçmişteki olayları sürekli kafamızın içinde döndürüp duruyoruz ve bundan sonra ne olacağı hakkında sürekli bir endişe içindeyiz. Yani aslında zihnimizi bizle ilgili değil, dışarıdakilerle, Şu anla ilgili değil, geçmiş ve gelecektekilerle hep meşgul ediyoruz. Zihin burada ama buradaki olaylar, buradaki zamanla ilgili bir meşguliyeti yok. Konumuza gelecek olursak da aşırı düşünmeyi az önce verdiğim örnekteki gibi arka sırada sürekli fısırdayan, kıkırdayan, dikkatinizi dağıtan, yaşama odaklanma dikkatinizi dağıtan o arkadaşlarınız gibi düşünebilirsiniz. Eğer zihin kontrolünüzü eline almazsanız hayatınız boyunca arka sırada kıkırdayan iç sesinizle farklı bir insanla adeta yaşamak zorunda kalırsınız. Bu da başımıza nasıl belalar açıyor? Çok bela açıyor ama en kötüsü de belki de yaşamda birçok şeyi kaçırıyormuşuz gibi geliyor bize. Evet, bu doğru. Birçok şeyi kaçırıyoruz. Çünkü yaşama odaklanmak yerine kafamızın içindeki gevezeliklerle meşgulüz hep. Peki gerçekten şu hayatın tadını çıkartmak, potansiyelimizi gerçekten yaşamak için şu kafamızın içindeki sesleri nasıl kontrol edebiliriz? Aşırı düşünmeden nasıl kurtulabiliriz? 1. Harekete geçin. Ne yapacağınızdan emin değilseniz harekete geçin. Çabucak öğrenirsiniz. Fransa'da Strasbourg'da bir mimar arkadaşım var. İsmi Halil. Halil'in yanında 85 yaşında bir amca çalışıyor. Boyaların kontrolünden sorumlu. Zamanında Halil o ilk yıllarında, adamın işe girdiği ilk yıllarda sormuş. Ya senin paraya da ihtiyacın yok. Neden böyle basit gözüken bir işte çalışıyorsun? Adam çok ilginç bir cevap vermiş. Ben emekliyim, yalnızım. Eğer çalışmazsam evde düşünceden hasta olurum zaten. Kendi kendime adeta hastalığı, belayı çeker, bunar ve ölürüm. Bunu fark etmişsinizdir bence. İnsan gerçekten bir şeyle meşgulken, bir iş üzerindeyken düşünmeyi unutabiliyor. Bunu ne diyoruz biliyor musunuz literatürde? Eylemin gücü. Eyleme geçmek hem sizin hem de zihninizin doğru yönde çalışmasını sağlar. Az önce konuştuğumuz gibi günde 60 bin düşünce geçiyorsa şu zihnin içinden, yani madem şu zihin durmuyorsa, onu durduramıyorsak bari bir işle meşgul olayım da zihin üretime geçsin, hem de boş kalınca şu içine düştüğüm aşırı düşünme alışkanlığından beni kurtarsın. Çok mantıklı bir alışveriş bence. 2. Analiz felcini silin. Yeni bir şey öğreniyoruz bu kanalda. Analiz felci karar vermenin, harekete geçmenin önündeki en büyük engeldir. Yani bir şeye başlamak üzereyken her şeyi kontrol etmeye çalışmak, her şeyin mükemmel olmasını beklemek, tüm dataların eline geçmesini, her şeyi analiz ettikten sonra işe başlamayı beklemek aslında işi bekletmektir. Öyle ki tüm bu planların, işlerin, analiz beklentilerinin arasında üzerinde yük hissedersin ve bu seni yavaşlatır, hareket edemezsin. İşte bu bekleme ve analiz sürecinin getirdiği duruma analiz felci denir. Eski Birleşik Devletler Ulusal Güvenlik Uzmanı Colin Powell'dan öğrenebileceğimiz karar vermeyle ilgili, işe başlamayla ilgili, aşırı düşünmeden kurtulmayla ilgili öğrenebileceğimiz çok güzel bir taktik var. 40'a 70 taktiği. Şöyle söylüyor: zor bir karar üzerindeyken Bilinmesi gereken şeylerin %40'ı ile %70'i arasında bir bölgedeyseniz bu size yeterlidir. Bu bölgede karar verebilirsiniz. Yani bir şeye başlamadan önce %40 ile %70 arasındaysan okeydir diyor. Hazırsın sen bir olaya, hemen başla. Zaten ilk günlerde, ilk süreçte gereken şeyleri tamamlayacaksın. Gereksiz fazla düşünmeden kaçınmak için, kararlarımızın uzamasının önüne geçmek için 40'a 70 kuralını uygulayabilirsiniz. 3. Nefes al, nefes ver. Aşırı düşünen bir zihinden kurtulmak için yoga matlarına, meditasyon uzmanlarına ya da terapistlere ihtiyacınız yok arkadaşlar. Bazen ihtiyacımız olan, en çok ihtiyacımız olan şey en basit ve en yanımızda olan şeydir. Kendinizi bulanmış hissettiğinizde şu nefes alma taktiğini uygulayın. 2'ye kadar sayarak nefes alın, sonra 4'e kadar sayarak o nefesi verin. Yani birlikte uygulayalım. Şu an izlerken de uygulayabilirsiniz. Bu kadar. Sadece birkaç dakikada birkaç kez bu nefes taktiğini uygulayın. Kalp atış hızınız düzenlenecektir. Kaygılarınız azalacaktır ve kontrolden çıkmış olan zihniniz yavaşlayacaktır. 4. Düşüncelerini gör. Mevlana'nın o harika nasihatını tekrar hatırlayalım. Az uyu, az konuş, az ye. Süslü, renkli bir günlük olabilir. Basit bir defter olabilir. Düşünceleri sakinleştirmenin en iyi metotlarından birisi de onları yazmaktır. Çünkü çok hızlı düşünüyoruz ama yazmaya geldiğinde o kadar hızlı yazamayacağımız için yazmaya başladığımızda düşünceler yazıya ayak uydurmaya çalışacakları için ister istemez yavaşlayacaklar. Gerçekten bunu yapın lütfen. Kendinizi aşırı stresli ya da aşırı düşüncelerle böyle bunalmış hissettiğinizde alın bir kağıt, güzel bir not defteri, aklınızdan geçen cümleleri resmedin ya da yazın. Hem her şeyi önünüze serdiğinizde hangilerini gereksizler kutusuna, hangilerini gerçekten gündeminize almanız gerektiğini çok daha net seçeceksiniz. 5. Anda kalmak. Bu videoyu izledikten sonra tekrar bir aşırı düşünceye düşerseniz lütfen şuna dikkat edin. Gelen o aşırı düşünceler mutlaka ya geçen seferki ile ilgilidir ya da gelecek seferki hakkında. Yani düşünceler çok az kez şu anla ilgilidir. Ya geçmişten bir şey düşünüyorsundur ya da geçmişten bir referans alıp şu anı yorumluyorsundur. Ya gelecekten bir şey düşünüyorsundur ya da gelecekte olma ihtimali olan bir korkuyu şu an anın içine almaya çalışıyorsundur. Yani insanı boğan şey çok az kez tam olarak şu anla ilgilidir.
Genelde geçmişte neyin yanlış gittiği ya da gelecekte neyin yanlış gidebileceğiyle boğulur. Bu senaryoların hiçbirinde bizim kontrolümüz yok. Geçmişte ve gelecekte. Bunu bildiğimizde en iyisini başarabiliriz. Yani elimizde olana odaklanmayı, yani şu ana odaklanmayı başarabiliriz. Bunu bilmek, geçmiş ve gelecekte kontrolün olmadığını, sadece elimizde olanın şu an olduğunu bilmek aslında zihni kontrol edebilmeyi öğrenmektir. Hangi önerilerin en çok işinize yarayacağını ya da yaradığını merak ediyorum. Eğer denedikleriniz varsa lütfen yorumlarda belirtin ya da hemen videoyu izledikten sonra denemeyi planladıklarınız varsa lütfen yorumlarda belirtin. İnsanlar birbirlerinden yorumlardan çok şey öğreniyorlar. Lütfen farklı fikirleriniz varsa bunları da yorumlarda belirtin. Hatta şöyle yapalım, yorum yapanlar arasından 10 kişiye Doğan Cüceloğlu'nun Var Mısın kitabını hediye edeyim. Herkes lütfen buraya kadar geldiyseniz lütfen katılın. Katılmak çok kolay çünkü bir yorum atıyorsunuz, videoyu beğeniyorsunuz ve henüz kanala abone değilseniz abone oluyorsunuz. Bu kanalda faydadan başka bir şey görme şansınız yok. Söz veriyorum size. Kazananları birkaç gün sonra yorumlarda üstte tutturulmuş şekilde göreceksiniz. Sonra da zor kurtulduğum, hayatımı değiştiren 6 alışkanlık videosunu bırakıyorum. Çok mesaj aldığım, çok teşekkür aldığım videolardan birisiydi. Buradan sonra hemen oradan devam edebilirsiniz. Buradan da bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Amsterdam'dan herkese çok selamlar. Birkaç gün sonra yeni süper bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.